Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Stardew Valley ile ve Tolga'nla devam ediyoruz. <laughs> Nerede kalmıştık? Vallahi birkaç test yapıyoruz. Kasma masma var mı diye ama her şey yolunda. Şimdi bu ne? Bahçemiz ne durumda da?
Bakalım abi hemen bir sulama yap. Allah.
<laughs> Kapıyı yarıp girdi. Aynen sulamalımışız. Sulanmamış. Ama şu öbür tarlalara da tohum satın alsak iyi olacak ha. Biraz daha para yapıp.
Aynen öyle abi. Oraları bayağı bir boş kaldı.
Aynen. Burayı da güzel bir şekilde tohum yapsak. İlk biçtiğimizde bayağı bir gelir yaparız.
Ben de kırdığım kapıyı tekrar yerine koyayım.
Tamamdır. <laughs> Tamir edip geldi. <clears throat> Sanki biz buraları da ekmemiştik mi? Buralar boş gözüküyor. Ha. Şey yapmalıyız Tolgan. Kargalar da yiyor ya.
Evet. Korkuluk mu koymuyoruz acaba?
Aynen onu yapabiliriz aslında. Sen bir sula, ben bir bakayım yapabiliyor mu?
Abi.
Korkuluk. Yo da.
Ben de kapı.
Yo ben yapamıyorum da.
Aynen. Galiba bir tık ilerlememiz gerekiyor görevde falan.
Aynen. Öyle gözüküyor. O zaman bahçeyi biraz devam <coughs> yaparız.
Şu büyük de yok edebilsek çok güzel olacak da.
Bahçemize. Niye?
Büyük kütükler var ya şunlar.
Aynen ama onu şeyimizi geliştirmeliyiz, baltamızı. Onu da gel şehire gidelim erkenken.
Ya açılın.
Zaten buradaki işlerimizi hallettik. Çoğu şeyi. Biraz etrafı bir keşfedelim. Hem o demirci ustasının oraya da gideriz. O normalde geliştiriyor bizim şeyleri. Baltaları maltaları ama ne kadar ne için yapıyor onu bilmiyorum. Şundan bir konuşalım. Geçinme konusunda sıkıntı yaşıyorum. Yeterli hastam yok. Yani köyde herkes sağlıklı demek ki. Bu ne yapıyor burada? 20 yılı aşkın süredir Pelikan kasabasının başkanıyım. Ha. Seçim zamanı kimse bana karşı aday olmuyor bile. Bunun işimi iyi yaptığını anlamına geldiğini düşünmeyi seviyorum. Başkan olmak acayip bir şey. <laughs> Öyle mi?
Adam 20 yıldır rakibi yokmuş.
Aynen.
Ama bence var abi, adam bilmiyor.
O da olabilir aynen. Hikayede belki bir şeyler olabilir sonra. Ama bu marketin rakipleri var onu biliyorum. Aa seninki çıktı yine. Gidiyor.
Bir gideyim de bir konuşayım bari. Bana dostum diyor abi. Sevdiğim kız bana dostum dedi.
Dostum mu dedi?
Evet.
Oo.
Yaralandım.
<laughs> Çiçek hediye edersen belki her şey değişer. Hani Şaban'ın bir film var ya, bir kıza hep çiçek veriyor.
Aynen.
Bize katılın. İşte bu burası, bunlar kötü. Girelim mi bakalım ne var ne yok.
Buradan alışveriş yapmamamız mı gerek abi?
Yapabilirsin ama üye sakın olma. Yoksa aa ne yapıyor bu? Yoksa o şeyi satacak. Yaban havuç tohumu 25 TL. Lahana var. Lahana tohumu.
Sen bakıyorsun ki abi bana.
Şu kasadaki kadından. Şurada.
Hı, burası pahalı abi. Diğer dükkanda 20. Ya bana
Aynen, aynen.
zaten abi baksana burası şey gibi. Büyük dükkanlar gibi.
Hmm, büyük bir market gibi.
Evet. Diğeri normal mahalle bakkalı gibi.
Aynen. Hani en başta sen introyu galiba görmedin Tolgan. Biz bunun muhasebe bölümünde çalışıyorduk bu marketin.
Ha öyle mi?
Aynen. Ama
İstifa et o zaman.
aynen aynen. Gel şu çöpü de karıştıralım ya. Aa çikolata verdi.
Sen karıştırınca ben bir daha bakamıyorum galiba.
Aynen. Ama sakın karıştırınca birine yakalanma. Yakalanırsan dedikodu ederler. Ha bak bu demirci burada. Demirci abi.
Bende kilitli diyor abi.
Kilitli mi? Vallahi şansına saat 4'te tam kapattı, ben girdim.
Evet, saat son müşterisi.
<laughs> Aynen.
Kanka.
Alet geliştir var Tolgan. 2000 bakır kabı. Şey 2000 para istiyor, TL istiyor. Bir de gereken 5 bakır külçesi lazımmış. Onu da nereden alırız? Madenlerde çalışmaya gitmeliyiz. Ama madene hiç gitmedim şu ana kadar.
Hmm.
Kilitli.
Aşağıda bir hanımefendi duruyor diyeceğim. Ya da erkek mi? Konuşalım.
Bu erkek erkek ya.
Erkekmiş evet.
Aa, güzel bir gün değil mi? Güzel güzel. Çok çok güzel bir gün.
Eve geçelim mi abi? Saat 5 oluyor. Enerjimiz de full.
Aynen doğru. Biraz iş yaparız hiç olmazsa.
Ha çocuk.
Aynen. Anaokulu mu orası acaba?
Bilmiyorum ki.
Evet, köyümüze geri dönüyoruz. Ve köy zaten köydeyiz ya işte çiftliğimize.
Aslında olabilirmiş abi böyle köy ve bizim çiftlik arası bir tık uzun olup araba motor tarzı bir şey kullanıp gitmek güzel olabilirmiş.
Aynen. Ama at ileride şey yapacaksın ama fazla da uzak değil aslında.
Aynen yakın aslında.
Hmm.
Ne yapalım abi şimdi?
Şuraları açalım ya da şuradan sola doğru, sonra aşağı senin eve doğru.
Olur abi. Gücümü kuvvetimi gördün mü abi?
Yavaş yavaş. Niye?
Gücümü. Tek vuruşta yıktım.
O zaman önceden vurmuşuz mu ağacı acaba?
Olabilir. Şansıma bana gelmiş o zaman son vuruş.
Hmm. Şu güzelce şuraları da temizleyelim.
Sporu yapabiliyor muyuz abi biz oyunda?
Spor galiba var aynen yapabiliyorsun. Bu hamam dediğim yerde spor aletleri de vardı. Spor salonu gibi bir şey ama ne için bilmiyorum. Denemek lazım.
Karakter mu peki?
Ne?
Karakterimizi.
Nasıl?
Yani skill muhabbeti falan var mı yani yetenek ağacı gibi acaba?
Herhalde olmalı. Vallahi bakmalıyım Tolgan, emin değilim. Aha. Ametist mi? Neydi bu da? Joet. Ha, Joet bulundu. Geot. Geot. Geot pardon Joet. Skill. Skill işte şeyini geliştirebiliyorsun diye biliyorum. Aletlerini filan. Ama ondan hariç. Var var bak burada. Çiftlikçi skill'i var. Madencilik var. Toplayıcı var. Balıkçılık var. Savaşma skill'i var. Var var var. Her şey var. Balta lazım.
Peki ev ne ya burası?
Ne?
Burası.
Orası da ileride tamir edeceğiz ama tam yani tam ne olduğunu bilmiyorum. Hiç şimdiye kadar tamir etmedim onun için. Biraz uğraştık mı? Sonra bakarız ne olduğunu. Ben tam bilmiyorum. Inventory çok çabuk doluyor ya.
Evet abi o yüzden bir tık kasa yapmamız daha iyi olur.
Aynen. Ama kasamız dolmadı. Bakayım yine.
Okey, enerji ne kadar var? Azıcık daha var. Onu hemen halledelim. Buralar tertemiz oldu.
Bu arada enerjini hani harcıyorsun ya sen.
Bayağı bir açtık. Hı hı.
Yoruluyorsun sonra daha da yapayım, yürüme şeyine getireyim falan diyorsun. Öyle yapınca karakter zayıflıyormuş.
Cidden mi?
Aynen ben geçen denemelik bir girdim.
Hı hı.
Kendimi yordum bayağı. Sonra bir tık daha yordum. Normal adım atar hale geldim. Uyarı verdi bana, şey dedi. Böyle yaparsan karakterin işte zayıflar falan gibi şeyler yazdı.
Ya onu hiç bilmiyordum valla Tolgan. Senden yeni öğrendim. O zaman aynen.
O yüzden dikkat.
Dur şunu da kırayım.
Allah.
Şunu da kırayım, tamam. Yorulmaya başladın ya. Şunları koyalım. Bak, gerekli olmayan şeyleri satalım mı? Biraz para yapmış oluruz tohum için.
Ben koyayım bendekileri.
Tamam. Şu ağaçlardan elde edilen sıvı var.
Öyle bakalım.
Onu koyalım mı? Ondan ışık mışık yapabiliyorsun geceleri için. Bunlar zaten çok çıkıyor. Onları koyalım. Satalım gitsin.
Olur.
Şu kaldırım taşı kalsın, lazım olur daha, değil mi?
Aynen abi onları yaparız. O tür şeyler dursun da.
Tamamdır. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Bu ne? Kil.
Bendekileri de bırakayım mı abi?
Hı?
Bendekileri de bırakayım mı kasanın içine?
Tamam, bırak. Kömür kalsın. Otları götürelim. Dur ben bunları hemen atıp geleyim.
Ben de kendimkilerini koyayım.
Tamamdır. Hiç olmazsa biraz para yapmış oluruz. Geliyorum. Bakalım ne kadar verecek. Ondan da tohum alıp daha fazla tohum şey etmiş oluruz. Yapmış oluruz ertesi gün. Bu ses ne?
Neyse abi.
Sanki bir ses duydum ama inek sesi de herhalde.
Evet, yatma saatimiz gelmiş abi, geç oluyor diyor.
Aynen. Geldim bir saniye. Şu son şeyleri de satayım.
Tamamdır.
Bak güne geldi ses. Acaba ne kadar verecek bize? 200. Aa, saat geçmiş.
Aynen abi, saat 12'yi geçti.
Vallahi. Artık yapacak bir şey yok, mecbur. Şunu da koyayım o zaman, yatalım ha. Bakalım ne kadar verecekler.
Evet arkadaşlar, şimdi bakalım ne kadar para kazandık. Bundan sonra bu bölümü bitiriyoruz.
Lafını kestim de televizyonda yemek tarifi falan var bak istersen.
Hemen bakayım. Onları kaçırmayalım. Ah.
Aynen.
Sozlar Kraliçesi. Selamlar. Bugün ben Sozlar Kraliçesi. Sizlere gizli yemek kitabımdan ağzınızın suyu akıtacak yeni bir tarif göstereceğim. Bu haftanın yemeği Voda ne? Voda kızartması. Tabağınıza sağlık yeşillikler eklemenin en harika yollarından biridir. Susam yağında yeşilliklerle biraz... Efendim?
Ben bayıldım.
Cidden mi? Nasıl bayıldın? Aha!
Evin içinde.
Ben de bayıldım. Aa!
Paramız gitmesin şimdi 50.
Vallahi gider. Ama ne... Oo, bayağı para yaptık Tolgan. Toplam 1160 76 lira yaptık. Ama paramız da gidecek büyük ihtimal ertesi gün. İkimiz de gittik vallahi. Evet arkadaşlar, ama Tolgan burada bu bölümü bugünlük bitirelim.
Aynen.
Günlük bölüm yapıyoruz ya. Onun için bir dahaki bölümü de bir dahaki gün. Umarım beğendiniz. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.